Kolay gelsin.
Sağ ol kardeşim.
Ne oldu abi traktöre?
Ya birader bu çalıştır sana burada ateş aldı. Pamuklardan yani manifolddan ateş aldı. Söndürdüm ettim. Bize motor hararet saat çalışmıyor. Acaba motorda mı? Motor bir sıkışma yok, yapmadı. Çalışması falan güzel.
Paris amca röportaj yapacaksın bak şimdi.
Ne canım ben nasıl yapayım? Şey yaparsın orada.
Yap yap. Abi
Nasıl, memnun musun bu traktörden?
Bundan.
kolay gelsin abi.
Tabii canım, motorla traktörle memnun olmam birader ya.
Yani yerli mi ithal mi desek ne dersin?
Ben ithal derim ya. Bak canavar değil mi?
İyi mi o ithaller? Yerliler?
Ya bak işte şimdi bu bak buradan panitonun üzerine pamuk atıyor bu.
Evet.
Oraya pamuk attığı zaman orada ne yapıyor? Birikme yapıyor. Sen farkına varamazsan orada ateş alıyor bu pamuk. Bak buraları yaktık geçen bu dekorlar falan bu kablolar hep yeni oldu.
Motor yandı yani, öyle mi?
Yani. Bak şimdi usta yine aynı yaptı az, az öncesi. Bak şimdi ustaya çağırdık. Bak usta arıyor, nereden bulacak bunu?
Usta neyi var motorun?
Usta da fikir
Elektriksel bir arıza var ya.
Kaç model bu traktör?
iki bin on altı değil mi?
iki bin on altı.
on altı.
He, daha bir yaşında mı?
Tabii daha geçti. Bir yaşına girdi mi? Girdi. Girdi. Bir yaşında daha yeni girdi.
Osman şu arabada su var, alıversen onu ya.
Tamam şey orada yanık.
Yok kablo sorunu da. O suyu eksik.
Tamam doldurdum ben ama.